25 Ocak ay takvimine göre Çin'in yeni yılının ilk günüydü. 2020 fare yılı dün resmen başladı. Normalde Çin'de ve Çinli nüfusunun olduğu ülkelerde büyük bir coşkuyla kutlamalar yapılıyor bu tarihte. Hatta yeni yıl kutlamaları için yola çıkan yüz milyonlarca kişi nedeniyle gezegenimizdeki en büyük insan göçü her yıl tam bugünlerde yaşanıyor. Bu yıl hariç. Çünkü Çin'deki 12 kent karantinaya alınmış durumda. Güneş takvimine göre geçen yılın son günlerinde tespit edilen bir virüs insanlar arasında yayılmaya başladı. Yeni bir koronavirüs türü olduğu için teknik olarak 2019 nCoV adı verilmiş ama ilk kez Wuhan kentinde görüldüğü için Wuhan koronavirüsü de deniliyor. 11 milyon insanın yaşadığı bu kentin sokakları şu sıralar bomboş. Var olanlar yeterli olmadığı için büyük bir hızla yeni bir hastane yapılmaya başlandı bile. 1000 yatak kapasiteli bu hastanenin 6 gün içerisinde tamamlanması bekleniyor. Çevredeki diğer kentlerle birlikte 35 milyon kişinin ulaşımı kısıtlanmış durumda. Uçak ve tren seferleri iptal edildi çünkü salgınlar en hızlı bu şekilde yayılıyor. Wuhan'daki Hankou tren istasyonunun hemen yanında Huanan pazarı var. Wuhan koronavirüsünün ilk kez burada ortaya çıktığı sanılıyor. Burası başta deniz ürünleri olmak üzere çeşitli hayvanların satıldığı bir pazar yeri. Tavus kuşundan koalaya, dev Çin semenderinden bambu sıçanına kadar hemen her türlü hayvan bulunabiliyor. Virüsün burada satılan hayvanlardan, bir yarasa ya da zehirli yılandan insanlara geçtiği düşünülüyor. Koronavirüsleri 1960'lı yıllarda keşfedildi. Aslında büyük bir virüs ailesi. Korona kelimesi Latince'de taç anlamına geliyor. Bunlara mikroskopla bakınca görülen aura şekli ya da güneşin etrafındaki korona tabakasına benzer haleden ötürü bu isim verilmiş. Bugüne kadar bulunan onlarca koronavirüs çeşidinden 6 tanesinin insanlar arasında bulaşıcı olduğu tespit edilmiş. 2002'deki SARS ve 2012'deki MERS salgınları bu virüslerden ortaya çıkmıştı. Hastalık solunum yollarından bulaşıyor. Ağzın arka tarafındaki ve boğazdaki hücrelere yerleşiyor ve diğer insanlara da buradan yayılıyor. Belirtiler baş ağrısı, ateş ve öksürük şeklinde kendini gösteriyor. Şu anda bende de tam bu belirtiler var. Üzerinize afiyet, biraz hastayım. Son günlerimde bu yatakta burada yatarak geçirdim.
Genellikle yılın bu mevsiminde başlayan grip salgınından bu kez ben de nasibimi aldım. Önce bizim oğlan okuldan kaptı, sonra eve geldi, annesine bulaştı, ondan da bana geçti. Böyle bir zamanda virüs, salgın gibi haberleri okuyup bir de kendinde de belirtiler görmeye başlayınca insan ister istemez tabii endişe etmeye başlıyor. Endişe edelim etmesine de Wuhan koronavirüsü konusunda paniğe kapılmamıza gerek yok. Şu ana kadar rastlanan 900 kadar vakanın büyük çoğunluğu Çin'de görüldü. Hastalık nedeniyle hayatını kaybedenlerin oranı da %2 civarında. Geçmişteki salgınlarla, mesela SARS salgınındaki %10 oranıyla kıyaslandığında bu şimdilik daha az tehlikeli bir salgın gibi görünüyor. Zaten o yüzden Dünya Sağlık Örgütü uluslararası acil durum ilan edilmesine gerek olmadığı açıklamasını yaptı. Son 20 yılda 5 kez bu tür bir durum ilan edilmişti. Burada şimdilik diyorum çünkü daha önce mesela SARS salgınında 3 ay geçtikten sonra virüsün karakteristik özellikleri değişmeye başlamıştı. Henüz Wuhan koronavirüsünde böyle bir değişiklik görülmedi ama önümüzdeki haftalarda, aylarda mutasyona uğrayabileceği söyleniyor. Uğradıktan sonra bunun hastalığa olan etkilerinin ne olabileceği ise şimdiden maalesef kestirilemiyor. Bu yeni tür bir koronavirüs olduğu için henüz tedavisi de yok. Hastalığa yakalanmamak için uzmanlar tarafından kişisel hijyen kurallarına dikkat etmek, pişirilmemiş yemeklerden uzak durmak, hayvanlarla doğrudan temasa geçmemek gibi bazı önlemler tavsiye ediliyor. Şu anda benim yakalanmış olduğum grip de viral bir enfeksiyon. 38 derecenin üzerinde ateş, halsizlik, ağrı, titreme, kuru öksürük gibi bazı belirtileri var. Bu belirtiler şiddetini arttırarak devam ediyorsa mutlaka bir doktora görünmek gerekiyor. Neyse ki bende belirtiler azalmaya başladı ama yine de bir isteksizlik, bir halsizlik hali söz konusu. Bu yatağımda yatarken çok ilginç görsel ağırlıklı bir kitap okuyordum. Ve karşıma ilginç bir şekilde, herhalde algıda seçicilik olsa gerek, şöyle bir sayfa geldi. Bu kitap dünya tarihini haritalarla anlatıyor. Ve 114. sayfasında The Black Death, yani Kara Ölüm adlı bir sayfa var. Bu dünya tarihinin en ölümcül veba salgınlarından biri Kara Ölüm. 14. yüzyılda görülüyor ve Avrupa'nın neredeyse yarısı bu salgında ölüyor. Haritayı incelediğinizde ilginç bir şey dikkatinizi çekiyor. Hastalık neredeyse tam 700 yıl önce bugünkü salgının çıktığı bölgede ortaya çıkmış. Bakın Wuhan kentini burada görüyorsunuz. Ve daha sonra da ticaret yollarıyla, o zamanlar develerle, kervanlarla yayılıyormuş hastalıklar. O bölgeden dünyanın diğer kısımlarına yayılmış. Meşhur İpek Yolu aracılığıyla önce Orta Doğu'ya gelmiş. İbn Batuta'nın notlarında Şam'da günde 2000 kişinin ve Kahire'de de 10-15 bin kişinin öldüğü yazıyor.
1347 yılında salgın bugünkü İstanbul'a, o zamanki Konstantinopol'e ulaşıyor ve o da tabii Avrupa'ya açılan bir kapı olduğu için oradan Avrupa'ya hızla yayılıyor. Bu öyle bir salgın ki dünyada o zamanlar 450 milyon civarında insan var. Bu salgın nedeniyle 30 yıl gibi bir sürede 150 milyon kişi hayatını kaybediyor. Yani her 3 kişiden biri ölüyor. O zamanlar yaşanan korku ve panik hali insanlara çok garip şeyler yaptırmış. Birçok yerde cinayetler artmaya başlamış. Mesela burada bir resim göstereceğim şimdi size. Diri diri yakılan insanları görüyorsunuz. Bunlar doktor. Doktorların kuyudaki suları zehirlediğini ve bu yüzden böyle bir hastalığın ortaya çıktığı gibi bir söylenti yayılmış bir şekilde. Günah keçisi ilan edilmişler ve bugünkü tabirle aslında komplo teorilerine benzetebiliriz. Linç edilmişler. Ben şimdi son günlerde hastalık nedeniyle sosyal medyaya çok fazla giremedim ama eminim bu salgınla ilgili de birçok garip sebepler ortaya atılıyordur. Komplo teorileri üzerine komplo teorileri üretiliyordur. Bazı kesimler, bazı insanlar linç ediliyordur. Maalesef geçmişteki salgınlarda bu böyle oldu. Muhtemelen bundan sonrakilerde de hep böyle olacak. Çünkü tarih tekerrürden ibaret. Hepimize şimdiden geçmiş olsun.